Biz eğitim camiasındaki hiçbir arkadaşımın kasti olarak eğitim adına sıkıntılı bir sürece tabi olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla aslında bu süreç bu mevzuyla gündeme gelen bir süreç değildi. Daha önceden evveliyatı ve geçmişi olan bir süreçti. Evet, İsmail Bey'in belki görev yeri değişikliği söz konusuydu. Ama bu, bu şartlar altında gerçekleşen bir görev yeri değişikliği değildi. Ee, İsmail Bey bizim çok değerli camiamızın değer verdiğimiz arkadaşlarımızdan bir tanesi. Ve e, kendisi yirmi sekiz Şubat'ın mağduriyetini yaşamış bir eşi var. Ve bu süreç içerisindeki arkadaşlarımızın arkasında destekleri söz konusu. Dolayısıyla yani yirmi sekiz Şubatçı bir zihniyetle böyle bir e, sürece tabi olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Neticede e, yöneticiyiz. Bazı sıkıntılarımız elbette olacaktır. Dikkatli ve e, önem arz eden konularda biraz daha hassasiyetli davranmak gerekir. Ama insanız, hata da yapılabilir. Zaten e, değerli arkadaşımız da bu anlamda bunun bir hata olduğunu dile getirmiştir. Ama bazen bazı hataların işte geriye dönüşleri olmuyor. E, ben de bundan bir ders kendime bir pay çıkartarak inşallah daha dikkatli, daha temkinli olacağım. Ama şunu özellikle söylüyorum, bu söylemiş olduklarımdan da şu anlam çıkmasın. Hiçbir kimseye penceremi kapımı kapatmıyorum. Yani bu ülkenin bütün değerleri bizim değerlerimizdir. Herkesle, herkes aynı fikri, düşünceye sahip değil, olmak zorunda değil. Zaten bunun önemli olmadığını da şu on beş Temmuz'dan sonraki halkımızın el ele birlik içerisinde olması bunun en büyük göstergesidir. Eğitim camiası adına bütün paydaşlardan eğitim kalitesini artırmak adına gelen bütün önerilere açığım. Ama e, talimat verme şeklindeki talimatlara kapalıyım. Evet, herkesin fikrini dinlerim ama neticede burada karar verici birileri vardır. E, benim üzerimde de amirlerim vardır. Karar arkadaşlar görüş ve önerilerini dinleriz, tekliflerini de bize getirirler. Ama neticede kararı bir kişi verir. İstişareyi birkaç kişiyle yaparsınız ama son sözü birisi söyleyecektir. Biz de eğitim camiasının Bilecik'in tamamını kapsayan, çünkü vermiş olduğumuz karar Bilecik'in tamamını etkiliyor. Bilecik, özelde Bilecik'in, genelde de Türkiye'nin e, bundan sonraki kuşaklarını belki de etkileyecek kararlar. E, biz bu anlamda e, dediğim gibi bütün arkadaşların görüşlerini açığız. Ama eğitim kalitesini artırılması adına son kararı verecek olan merciler bellidir. Dinler, karar verir. Ona göre de iş ve işlemlerimizi yaparız.